Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber aydınlanma konusuna geçiyoruz. Optikte önemli bir başlık. Önce optiği tanımlayalım. Işık ve ışığın davranışı ile ışık olaylarını inceleyen fiziğin alt dalıdır optik. Önemli temsilcilerinden bir tanesi de Newton'dur. 17. yüzyılın sonlarında Newton'da klasik mekanikte ön plana çıkmış bir çalışması vardır. Newton, ışığın tanecikler şeklinde yayıldığını öne sürmüştür. Kırılma ve yansıma olaylarına tanecik modelini kullanarak açıklama getirmiştir. Christian Huygens de ışığın gösterdiği bazı davranışların ışığın dalga özelliğiyle açıklanabileceğini ifade etmiştir. O zaman bizler ışıkla alakalı bileceğimiz iki şey var. Bir tanesi tanecik modeli, bir tanecik gibi davrandığı bazı durumlarda. Bir tane de arkadaşlar dalga özelliği, yani dalga gibi davrandığını söyleyeceğiz. Bir de dalga olarak karşımıza gelmesi lazım. Işığın tanecik modeli yansıma olayını tam olarak açıklayabilmiştir. Fakat kırılma olayında ışığın kırılma esnasındaki hızının değişimini açıklamada yetersiz kalmıştır. Thomas Young ışığın dalga doğasına sahip olduğunu girişim deneyi ve deneyleri yaparak kanıtlamıştır. Maxwell elektromanyetik dalgalar şeklinde olduğunu ışığın, bu dalgaların yüksek frekansa sahip olduğunu ifade etmiştir. Heinrich Hertz oluşturduğu radyo dalgaları üzerindeki çalışmaları sonucunda James Maxwell'in teorisini deneysel olarak ispatlamış ve ışığın yüksek frekansa sahip elektromanyetik dalgalar olduğunu da göstermiştir. Planck, ilerleyen zamanlarda da göreceksiniz, özellikle daha ileriki yıllarda Planck sabitini, ışık dalgalarının sahip olduğu enerjisinin foton adı verilen enerji paketleri şeklinde olduğunu ve ışığın bu fotonlarla yayıldığını ifade etmiş bir bilim adamıdır. Einstein, Planck'ın teorisini geliştirerek kuantum fiziğinin temellerini oluşturan tanecik modelini tekrar oluşturmuştur.
Işık için yapılan çalışmalar sonucunda ışığın bazı olaylarda tanecik, bazı olaylarda da dalga özelliği gösterdiği kanıtlanmıştır. Bu ikisi bizim için önemli birer bilgi. Şimdi bakalım. Cisimlerin yaydığı ışık enerjisinin enerji tanecikleri yani kuantalar şeklinde yayımlandığını keşfeden bilim insanı kimdir? Az evvel de söyledik arkadaşlar. Hemen burada da Einstein Planck'ın teorisini geliştirmiş. Demek ki Planck bizim için kuantalardan ilk bahseden bilim adamlarından bir tanesidir arkadaşlar. Devam edelim. 2 numaralı örneğimize. Işık ışınları ile ilgili çalışmalar yapan Maxwell için ışığın elektromanyetik dalga olduğunu kabul etmiş mi? Evet. Işık ışınlarının çok küçük taneciklerden oluştuğunu söylemiş mi? Arkadaşlar daha çok dalga özelliğinden bahsediyor Maxwell. Burada yok. Işık ışınlarının enerji taşıyan fotonlardan oluştuğunu ifade etmiş mi? Hayır. Tanecik özelliğine hiç değinmemiş. Neden bahsetmiş? Dalga özelliğinden bahsetmiş. Doğru cevabımız Adana olması. 3 numaralı sorumuza gelelim. Ya da konumuza devam edelim. Işık ışınları ile alakalı modeller var. Özellikle bir ışın modelinden bahsedelim. Işık ışınları dalga kuramı ve tanecik kuramına göre doğrusal olarak yayılır. Yani bir ışık ışınından bahsettiğiniz zaman bu ışık ışınının nasıl ilerlediğini de biliyor olmanız lazım. Doğrular boyunca ilerlediğini de biliyor olmamız lazım. Doğrular boyunca ilerlediğinizde ışığın var olan kaynaktan düz bir şekilde ilerlediğini bilmeniz lazım. Yani ışın çıkıyor, böyle çarşıya, pazara, şuna buna uğrayarak eğri büğrü yollarla hedefine ulaşmıyor. Gideceği yola nasıl gidiyor arkadaşlar? Düz bir şekilde ilerliyor. Işıkla alakalı bileceğimiz birkaç şey daha söyleyelim isterseniz sizlere. Işık şiddetiyle alakalı, ışık akısıyla alakalı ve aydınlanma şiddetiyle alakalı bilmemiz gereken 3 tane de başlığımız ve bilmemiz gereken de birkaç şey var. Evvela ışık şiddetinin ne olduğunu bilelim. Bir ışık kaynağının birim zamanda belirli bir doğrultuda yaydığı ışık yoğunluğuna biz ışık şiddeti adı veririz. Birimi de kandela. Çok da tanıdık bir isim aslında kandela. Temel büyüklüktür. I sembolüyle gösterilir. Işık şiddeti fazla olan kaynaklar daha fazla enerjide yayacaktır. Şimdi şu şekilde baktığınız zaman iki tane ampul göreceksiniz.
Bu iki ampulde bir tanesi 25 watt, bir diğeri 75 watt. O zaman birinden dışarı doğru çıkan ışık ışınlarının sayısı ile diğerinden dışarı çıkan ışık ışınlarının sayısı aynı olmayacaktır. Burada dışarı çıkan ışık ışınları sayısı diğerinin 3 katı gibi ise o zaman bu ampulün güçleri de birbirinin katları şeklinde ilerleyecektir. 3 numaralı örneğimize baktığımız zaman bunu da gayet de güzel bizlere anlatıp vermektedir. Şekilde ışık modelleriyle gösterilen kaynakların ışık şiddetleri ışın sayısıyla doğru orantılıdır. Bakın arkadaşlar, burası zaten kök bilgi. Burayı unutmayalım. Yani dışarıya kaç ışın yaymış? 4. O zaman bunun ışık şiddeti, yani ışınlarının göndermiş olduğu yoğunluğu 4. Şuraya bakalım kaç göndermiş? 3, 3, 6, 8. Demek ki bunun ışık şiddeti 8. Buraya ne kadar göndermiş? 6. Işık şiddeti ne kadar? 6. O zaman ışık şiddetinin en büyük olduğu seçeneğe bakacağız. Bir de en küçük olduğu seçeneğe bakacağız. Doğru cevabımızı bize ne vermiş olacak? C olarak vermiş olacak. En çok tartışılan şeylerden bir tanesi de ışığın akısıdır. Işık şiddetinin kaynağa bağlı olduğunu anladığımıza göre şimdi de ışık akısını sizlerle birlikte paylaşmaya ve anlatmaya çalışalım. Işık akısı şöyledir arkadaşlar. Bir ışık kaynağınız var ve bir de duvarınız var. Bir de çerçeveniz var. Bir de pencereniz var. Fark etmez ama bir düzleminiz var. Önemli olan şey bu düzleminiz. Bir kaynaktan birim zamanda yayılan toplam ışık miktarına da ışık akısı adı verilir. Ve ışık akısı fi harfiyle gösterilir. Fi harfi bize ışık akısını temsil eder. 4 çarpı pi çarpı I olarak formülize edilir. Pi'nin zaten biliyorsunuz 3,14 küsürlük bir değeri var. I'nın da ışık şiddeti olduğunu biliyor olmanız gerekir. Tekrarlayalım. Birim zamanda yayılan toplam ışık miktarına ışık akısı olarak nitelendirilir. Şu şekilde baktığınız zaman formülümüzü zaten anlayacaksınızdır. 4 çarpı pi çarpı I şeklindedir. Şimdi şu sorumuzda hemen anlatalım. Lütfen ışık şiddetlerini bulun dediğinde, ışık akılarını bulun dediğinde hemen şöyle bir işlem yapmamız lazım. P için 4 çarpı pi çarpı I diyoruz.
Peki ışık akısı R cismi için ne söylememiz gerekir? 4 çarpı pi çarpı yine I dememiz gerekir. O zaman bunlar birbirlerine eşit oldukları için cevabı hakkında ne söylememiz gerekecek? 4 numaralı sorumuzun cevabı Denizli olacaktır. Düzeltiyorum arkadaşlar. Bunların oranları birbirine eşit olacağı için 1 çıkacaktır. Bir de sıradaki parçamız aydınlanma şiddeti olarak geliyor. Üçlü bunlar. Işık şiddeti, ışık akısı ve üçüncüsü de aydınlanma şiddeti. Aydınlanma şiddetinin formülü E'dir. E bizim için şunu söyler arkadaşlar. Birim yüzeye düşen ışık akısı diye anlatılır. Yani aslında aydınlanmayı hesaplamak istiyorsanız ışık akısını alacaksınız ve ışık akısını buradaki alana böleceksiniz. Hangi alana etki etmesini istiyor iseniz. Tabii ışık akısı için yazılacak olan değeri şöyle bir yazalım. 4 çarpı pi çarpı I idi. Hemen bunu alana bölelim. Artık eğer bu bir küre ise, şekildeki gibi bir küreye aitse alanı içinde söyleyeceksiniz arkadaşlar. 4 pi r kare diyeceksiniz değil mi? Evet, 4 pi r kare. O zaman aydınlanmanın cevabı I bölü ne çıkıyor arkadaşım? R kare bölü çıkıyor. Ve genelde de bu ifadeyi de kullanacağız sizlerle birlikte. Hemen bir sonraki sayfamıza da bakalım. Aydınlanma şiddeti olarak çıkan şey 1 bölü I bölü R kare şeklinde verilmiş. Eğer yüzeyinize dik bir şekilde ışığınız gelmiyorsa, yani ışığınız dik bir şekilde gelmiyor ise, ışığınız belirli bir açıyla geliyorsa arkadaşlar, yapacağımız işlem şu. Bu sefer de bu açıyla aydınlanma şiddetini çarpmak olacak. Yani I bölü R kare çarpı kosinüs teta diyeceğiz. I bölü R kare ya da kosinüs teta olarak adlandıracağız. Bilmenizde fayda var. İlerleyelim, sorumuzu çözelim.
Evet. Aydınlanması ile alakalı bir soru var. Aydınlanmasını artırmak istiyoruz. Aydınlanma formülünü yazalım. E eşittir I bölü aradaki mesafenin karesiydi. Hocam bir kosinüs ifade yazmama gerek var mı? Hayır, dik geliyor. Eğer aydınlanma şiddetini artırmak istiyor isem kaynağın ışık şiddetini artırmak. Bakın bu formülde I'yi artırdığınız zaman E ne olacaktır? Artacaktır. Devam edelim arkadaşlar. İkinci seçeneğimize bakalım. Diyor ki ikinci seçenekte D mesafesini ne yapmak? D mesafesini artırmak. Eğer şu ifadede D artarsa E ne olacaktır? Azalacaktır. Bu yok. Perdenin uzunluğunu artırmak. Benim için formülizasyonda bunun bir gerçekliği var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Doğru cevap sadece 1 olması gerekir. 6 numaralı soruya hemen varsa peşi sıra ona bakalım arkadaşlar. Yeni bir örneğimize. Hangileri doğrudur, hangileri yanlıştır? Ya da birbirine eşleştirme sorusu var. İsterseniz onu da inceleyelim. Işık şiddetinin birimi ne olmalıdır arkadaşlar? Kandela olmalıdır. Işık akısının birimi ne olmalıdır? Lümen mi? Ne dersiniz arkadaşlar? Yoksa lüks mü? Tabii ki lümen olması gerekir. Aydınlanma şiddetinin birimi ne olmak zorunda? Lüks olmak zorunda. Cevabımız Bursa çıkacak. İlerleyelim. Varsa bir sonraki sorumuzu inceleyelim. Bir ampulün ekonomik olup olmaması ampulün ışık verimine bağlıdır. Işık verimini hesaplamak için de ışık akısının lambanın gücüne oranını bilinmesi gerekir. Yani şimdi bir örnek yapalım bununla alakalı. Ne demek istediğimizi çok iyi bir şekilde anlatmış olalım. Işık verimini bulmak mı istiyoruz? Evet, ışık verimini bulmak istiyoruz. Işık akısının lambanın gücüne oranını bulmamız lazım. Işık akısının lambanın gücüne oranına bakmamız lazım. Şöyle bir küçültelim. Hemen birincisi için ne çıkması lazım? 200 bölü 40.
Burası için ne çıkması lazım? 100 bölü 20. Burası için ne çıkması lazım? 90 bölü 45 şeklinde çıkması gerekir. X, Y, Z ampullerine baktık. Oranlamasına da bir bakalım arkadaşlar. Ne çıkacak? 200 bölü 4'ten ne çıkıyor arkadaşlar? 5. 100 bölü 20'den ne çıkıyor? 5. 90 bölü 45'ten ne çıkıyor? 2. O zaman X ile Y'nin birbirine eşit olduğu ama Z'nin onlardan daha küçük olduğu seçeneği işaretlememiz yeterli olacaktır. İlerleyelim. Bir de 8 numaralı sorumuz var. Ona da bakalım. Işık akılarını sormuş arkadaşlar. Işık akısı için formülümüzü hatırlıyoruz. Neydi? 4 çarpı pi çarpı I şeklindeydi. Sayfamızı biraz büyütelim. Işık akısı formülü 4 çarpı pi çarpı ne olmalı? I şeklinde olması gerekir. I'nın akım ışık şiddeti olduğunu da biliyor olmamız lazım. Hemen şuna yazalım. 4 çarpı pi çarpı I. Burası için yazacağız arkadaşlar. 4 çarpı pi çarpı 2 I. Bu adam için ne yazacağız arkadaşlar? 4 çarpı pi çarpı 2 I. Hocam neden yarıçaplarına bakmıyoruz? Arkadaşlar ışın siz yarıçapınız küçük de olsa yine buradan geçecek, yine buradan geçecek, yine buradan geçecek, yine buradan geçecek. Yarıçapı büyütmüş olmanız geçen ışın sayısını değiştirip azaltıp artırmıyor. Dolayısıyla şu ikisinin ışık akısı 4pi 2i, 4pi 2i yani R ile S'nin ışık akısının ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. R ve S'nin ışık akısı eşit olması lazım ama P'nin ışık akısı diğerlerine göre daha küçük olduğu için cevabımız Bursa olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi 9 numaralı sorumuza bakalım. 9 numaralı soruda da ışık akıları verilmiş ama bu sefer nelerini istemiş bizden arkadaşlar? Aydınlanmalarını istemiş. Peki biz bu soruda aydınlanmaları nasıl yapacaktık? I bölü D kare şeklinde yapacaktık. Hemen yapalım. I bölü D kare. Bu adam için de 4 I bölü R kare ya. 2'nin karesine kadar çıkacak arkadaşlar? 4R kare çıkacak. Bunları da ne yapacağım? Birbirine oranlayacağım. Bunları da ne yapacağım? Birbirine oranlayacağım. Birbirine oranladığımda ne çıkacak? 1 bölü 1'in 4 bölü 4'e oranı, yani cevabı ne vermek zorunda kalacak? 1 olarak vermek zorunda kalacak.
9 numaralı sorumuzun cevabı da Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda, bir sonraki haftaya gölge, yarı gölge oluşumunu sizlerle anlatacağız. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.